Hepinize merhaba arkadaşlar, şu an.
Merhaba, neredesin?
Video. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz.
Gelin. Evet, gelin. Şimdi neon köpek yapacağız.
Uykum geldi, uykum geldi.
Gel Eco. Kardeşim sen de gel.
Bulup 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 bulup.
Neredesiniz?
Geliyoruz artık.
Bir neon pet yapacağım.
Neon köpeğimizi yapıyoruz.
Bak senin sayende bir tane neon köpek yetiştiriyorum yani.
Evet, Eco'nun sayesinde. Şimdi.
Arkadaşlar çok heyecanlı.
Şimdi.
E bu da bana şey verdi, muz araba.
Yani muz araba zor çıkan bir şey biliyorsunuz.
Arkadaşlar hemen göstereyim de.
Çok heyecanlıyım.
Koy sen burayı.
Gerçekten.
Koyayım mı sonuncusunu?
Koy.
Koy.
Ben de gözükmüyor senin yaptığın.
Koyayım mı?
Koy.
Koy.
Koydum.
Hadi bismillah.
Ve oluyor. Geliyor şu an.
Bakayım ben.
Ve neon köpeğimiz oldu.
Bana var ya, oha.
Mavi neon.
Oha çok tatlı.
Şöyle üstünde binebilen de var.
Mavi neon köpek.
Artık neon dogumuz var arkadaşlar. Arkadaşlar, kardeşimin kanalına, benim kanalıma ve Eco'nun kanalına abone olmayı unutmayın.
Lütfen like bir
Görüşürüz.
Bye bye.
Görüşürüz.
Bay bay.